Bu APO niye serbest bırakılmak isteniyor? Niye durduk yere böyle bir atılım yaptılar? Niye suyu bulandırdılar? Bak hiçbir mantığa oturtamıyorum. Hiçbir mantığa oturtamıyorum. Ve bir de Allah kahretsin, AKP de aynısını istiyor, CHP de aynısını istiyor. MHP de aynısını istiyor. Kürtlerden oy. Valla Kürtlerden gelecek 5 oya karşılık Türklerden 20 oy kaybederler. Tayyip'i salarlarsa hayvan gibi oy kaybederler. Kim diyor abi, onu nereden çıkartıyorsun? Moruk, mağarada televizyon, internet falan çekmiyor mu? Bugün Bülent Arınç demiş ki hangi vasıfla diyor bilmiyorum. Öcalan dışarı çıkabilsin diye genel af ilan edilebilir. Ha bir de Öcalan'la beraber bir sürü it kopuğu da dışarı salacaklar. Yeni Doğan çetesi ortaya çıkınca kısa süre sonra. Halktan çok tepki gelince Kürt açılımı askıya alındı abi yani. Bizim halk bunu kabul etmez. Asla, asla. Yani ben Necip Türk milletinin kararlarına güvenmem. Kendilerine karşı bir saygı ve sevgim de kalmadı. Ama Türk milleti bu kadarına da göz yumamaz yani. Buna, APO'nun serbest bırakılmasına büyük tepki gelir. Çok oy kaybederler. Çok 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 oy kaybederler. Bunu yapamayacak durumda olduklarını düşünüyorum ama çabalamaları bile artık nasıl bir yüzsüzlük, nasıl bir yüzsüzlük. Abi bu aslında ölü kedi stratejisi. Ülkede mal mal mevzuları getirip esas problem olan ekonomi ve mülteci sorunu göz ardı ediliyor. Allah kahretsin işte. Bir de kukla muhalefet var. Ne ekonomi hakkında ne mülteci hakkında adam gibi konuşabiliyorlar. Arada ekonomiye laf atıyorlar da mülteci sorununa hiçbir şey diyemiyorlar. Çünkü CHP'nin de arası mültecilerle iyi. Onlar da mültecileri göndermeyecek. AKP ile aynı politikaları. ABD'nin kuklası hükümet, onun kuklası muhalefet. Yani CHP de dışarıdan birilerinin kuklası. Emin ol. Emin ol. Bu kadar Kemalistin tasfiye edilmesi, CHP'nin lay lay lom bir sol liberal parti haline gelmesi kesinlikle dışarıdan gelen emirlerin sonucudur. Türkiye'nin en büyük sorunu bence liyakatsizlik. Bu hep devam edecek. CHP gelse de devam edecek. Onlar da kendi adamlarını yerleştirecekler bir yerlere.